Demek okulda öyle yaptınız ha?
Hı hı.
He anladım. Peki ne başka ne yaptın anlat bakayım babana. Ha?
Ee, öğretmen benim sağ şeyimi aldı, ıslak mendilimi aldı.
Ne?
Sonra ben de onunla biraz kızdım.
Abi, abi, abi.
Kardeşin ne diyordu bakayım?
Ama abi ben de diyorum ki inşallah elim yaralanmaz abim.
Yalan söyleme.
Niye yaralansın ki abileri?
O şey ar- arkadaşlar bakın selamünaleyküm. O ben eski elimin yarısı. Geçen gün düştüm.
Arkadaş bu abi niye düşmüş geçen?
Yani dün.
Neden düşmüş kızım?
Ben bilmiyorum ki hatırlamıyorum.
Ee, şımar, acaba koşmuş mu şımarmış mı ne yapmış?
Evet koştum. Ama
Teneffüste koşmuş böyle.
sonra yüzüstü düştüm ama kafam vurmadım.
Yüzüstü, yüzüstü, yüz, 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 yüz.
Öyle mi dost öyle mi? Öyle mi cırt öyle mi? Öyle mi attı öyle mi?
Dur, dur arkadaşlar. Arkadaşlar sonra gittim nöbetçi ölmeye söyledim. Sonra dedi ki o güldü Allah'ın belası bir şey yardım etmez mi? Neyse. Ee, sonra kavga çıktı. Onu yine söylen. Sonra
Öyle mi cırt öyle Öyle mi fırt öyle
tövbe.
Baba. Ver telefon.
Ne yapıyorsun?
Ya kendimi çekeceğim işte ver.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
O ne lan? Dur.
E kendim çekeceğim ver.